Herkese selam arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz. Umarım güzel bir maç çıkar. Şu an tam ben de hakim değilim oyunun mekaniklerine falan. Sürekli oynamadığım için yeni oynamaya başladım bunda. Bakalım nasıl bir maç olacak. Çantayı alalım. Pek bir şey yokmuş burada. Buradan güzel M on altı ile U M P bulduk. Pek bir şey çıkmadı buralarda herhalde. Yani pek bir şey yok burada. A K'yi almayacağım. Çok sekiyor. Güzel bir tane acil kurtarma balonu bulduk. İşimize yarayabilir zor durumlarda. Evet, bunu alalım. Şunu yola koyacağım ya. Gelen olursa lastiği patlasın. Şöyle serelim. Drop attı oraya. Aslında drop'a gidebiliriz ya. Da drop'a gidelim. Bu çift kişilik mi? Arkası kapalı herhalde onun. Onu alırsak daha iyi olur aslında. Çünkü arkamızı sağlam almış oluruz. Aynen. Bu arkası kapalı bunun. Evet. Neyse, önümüzde bulduk.
Abi gerçekten kötü oldu bu. Unuttum onu oraya koyduğumu. Bir de yoldan gidiyorum ya. Abi açık hedefim şu an resmen. Aa, gördüm, adam arabayla gidiyor. Onu alabilir miyim? Ne yapıyor abi? Kanka bu durup almış. Selamun aleyküm. Kanka o durup almak kolay mı ya? Yani bunun bir bedeli olmalı. Aa, ne alalım? Scar'ı alacağım. Bunları bırakacağım. Gidelim. Aslında biraz bekleyelim. Beklesek mi ki ya? Güzel oldu bu. Çatışma var.
Aşağıdan mı gelmişti o ses? Hmm, bana sıktı. Nereden sıktığını göremedim ama. Bak onu vurmuş orada. Gördüm. Adamı kaçırdım ya. Önümdeydi adam. Oo. Bana bakıyormuş lan herif. Backstep yemek istemiyorum ya arkadan. Oo, çok güzel bir pozisyon. Başkasına kenetlendi şu an. Güzel öldürdük. Ona bak, sıkan başkası vardı. Önümde bir yerde büyük ihtimal. Şunun lootuna baksam bir şey olur mu acaba? Ne atabiliriz? Şunları at. Niye atmıyor abi?
Aslında beş tane varmış. İhtiyacım da yok. Bomba nerede? Ha. İki tane yeter herhalde bize. Biraz mermi almam lazım. Fişek attılar bu arada. Drop'a da bakayım. Belki bir şey vardır. Ölmek istemiyorum ama. İnşallah ölmem. Bunu nasıl alacağız? Alamıyoruz herhalde bunu. Neyse. Yeleğimiz kötü aslında, değiştirelim. Herif gitti bu arada. Biz de gidelim. Nereye gitti ama? Fişeğe gitti büyük ihtimal o. Fişek attılar çünkü. Ama nereden attılar? Ama da hiç bulaşmayacağım ben ona. Çünkü nereden attı bilmiyorum. Burası karışık biraz. Nereden adam çıkacağı belli olmuyor. O yüzden hiç oraya bulaşmayacağım. Sabit bir yere gideceğim. Derken sağdan atış geldi, gördüm. Dostum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi o da. İçeri girmem lazım. Arkadan soldan sıkan olabilir. Çünkü atış vardı oradan.
Güzel gidiyoruz şu an. dört kilimiz var. Ve otuz iki kişi var bizle beraber. Onun lootuna bakmaya biraz açıkçası korkuyorum. Çünkü şu tepede adam var. Şurada bir yerden sıkıyordu. Gerçi bize sıkmıyordu. Diğer tarafa sıkıyordu ama bakılabilir aslında. Baksam mı ki ya? Bakacağım daha. Ölmem herhalde. Aslında pek de bir şey yokmuş. Tamam ya. Şunu bırakacağım diye ihtiyacım yok. Şunu alayım. Abi direkt alana topuk yapalım. Hiç durmayalım burada. Aşağıda biri olabilir. Orada bir tane araba var. Buralar biraz tehlikeli. Şu kulübede bile adam olabilir mesela. O yüzden dikkat etmek lazım. Bu araba da pek güven vermiyor bana açıkçası. Arkası açık olduğu için. Şu hangarlar sıkıntılı. O hangarlara hiç bulaşmayacağım. Bence orada net adam vardır yani. Yani bence vardır ya. Bence bana öyle geliyor. Derken karşımızda atışlar var. Ya bir sağdan kimseye zararım dokunmadan bir alana gideyim. Başka bir şey istemiyorum. Bu da offroad arabası gibi bir sağa gidiyor bir sola. Garip.
Çok kayıyor ya. Abi bir yerinde dur be kardeşim. Evet. Yolculuğumuz buraya kadarmış. Benzin bitti. Ses mi duydum ben? Umarım ses yoktur arkamda. Kimse yok. Olsun istemiyorum. Temiz. Ve yine alan verdi. Araba geliyor. Gelsin. O gidiyor alanı sanırım. Asıl soru biz nasıl gideceğiz? Gerçi alan yakında ama şimdi giderken sıkan olabilir derken bir yelek buldum. Bu güzel oldu. Giderken sıkan olacaktır. Korkum bu. Yakında ses var. Ha tamam. O herif beni beklerse orada var ya. Çok mantıklı bir yer değil açıkçası burada ama şu an yapabileceğim tek şey burayı almak. Arkamdan gelmesi kötü olur. Önümde çok sıkıntılı bir yer. Açık bir arazi çünkü o. Her yerden sıkabilirler. Şu hangarda adam olabilir mesela. Buraya mı geliyorsun? Durdu. Önümde bir yerde. Umarım soldan gelen olmaz.
Önümde. Onu almam lazım. Yoksa bana sıkıntı çıkarır. Net. Onu almazsam başımı büyük belaya sokar bu. Bu burada da adam var. Sen nereye vuruyorsun abi? Bunlar ikisi çatışıyor. Bunu alıp yoluma devam etmem lazım. Alan da geliyor. Beni görmedi aşağıdaki. Ama sağdakinin haberi var benden. Bu arada kaskıma tek atmış. Hadi be. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi on dördüncü olduk. Güzel bir maç çıktığını düşünüyorum ben en azından. Ee, güzel fightlar oldu. Çok fazla bir kill alamadık ama bu da benim için yeterli açıkçası. Ee, tam hakim değilim oyuna. İleride daha iyi kill'ler de alacağımızı düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.